Merhaba İşte İşimiz izleyenleri. Bugün sizler için Kastamonu merkezde bulunan baro binasına konuk olduk. Yanımızda e, avukat ve arabulucu olan Hakan Marangoz'la birlikteyiz efendim. Buyurun öncelikle sizleri tanıyalım.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, ben Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Ee, on dokuz yıldır Kastamonu merkezinde e, avukatlık yapıyorum ve yine e, son üç yıldır da e, hukuk hayatımıza giren arabuluculuk e, mesleğine de e, devam ediyorum. Hem avukatlık hem arabuluculuk e, ikisini bir arada yürütüyorum.
Peki efendim, bizler için vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
E, avukatlık hizmeti olarak e, genel manada e, insanların ihtiyaç duyduğu e, her manada e, kendilerine e, mesleki tecrübelerimizi, e, birikimlerimizi e, tahsis ederek e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine e, arabuluculuk anlamında da e, bu tabii pek e, son zamanlarda ancak e, yaygınlaşan bir uygulama. E, bununla da insanların mahkemelere, adliyelere taşınmadan e, aralarındaki sorunların çözülmesinde yardımcı oluyoruz. E, bu şekilde işlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, hani bu dönemlerde hem evlenme boşanma oranlarının artması, e, ceza mahkemelerinin son durumu, buradaki hani Kastamonu'da ceza mahkemeleri nasıl gidiyor, evlenme boşanma oranları nasıl?
E, evlenme boşanma oranları e, tüm Türkiye'de e, olduğu gibi boşanmalar tabii özellikle e, arttığını gözlemleyebiliyoruz. E, aile hukuku e, davaları bu anlamda sayıca artmış durumda diyebiliriz.
Evet.
E, ceza davaları da e, dönem dönem e, yoğunlaşabiliyor. E, ama sürekli olarak e, eksik olan, olmayan dava çeşitleri. E, bunlar da tabii e, devam ediyoruz, bakıyoruz. E,
Peki efendim, sektörünüzde yaşamış olduğunuz sorunlar nelerdir? Ne tarz sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
genelde karşılaştığımız şey e, avukatlık mesleğinde e, müvekkillerimizle e, veya kişilerin diyelim avukatlarıyla e, aralarında bir güven ilişkisi tesis etmek. Bu konuda e, bir ön yargılar e, zaman zaman gözlemleyebiliyoruz. Yani <clears throat> bir avukatın müvekkilini doğru bilgilendirmesi, e,
Ve bir davayı uzatmadan çözebiliyor olması
Uzatmadan e, çözebilmek için gerekli eforu ve e, tecrübesini yansıtması önemli. E, çünkü Türkiye'de e, adalet hizmetleri beklenen e, çabuklukta maalesef e, ve serilikte maalesef gerçekleşemiyor.
gerçekleşemeyebiliyor.
Bunun için tabii avukatlara e, büyük görev düşüyor. Yani işini ciddiye alan, e, sonuçlandırmak için çaba gösteren e, bir avukatın müvekkiline daha faydalı olacağı bir gerçek.
Evet.
E, insanlar da bunu görmek istiyorlar zaten. Yani bu konuda bir yanıltıcı veya e, baştan e, söylenilmeyen gerçekler e, hem müvekkil açısından hem avukat açısından e, güven bunalımına yol açabiliyor.
Davada karşısına, karşısına çıkabiliyor.
Bu tabii e, ilk çoğu meslektaşımızın e, yaşadığı sorunlar diyebiliriz.
Peki efendim, müşterileriniz neden sizleri tercih etmeli?
E, neden tercih etmeli? E, şöyle söyleyebiliriz. Yani bir avukata öncelikle güven duymalı.
Evet.
Yani e, davanın sonucu her şey olabilir. Sonuçta insanlar, hiçbir e, avukat bir davanın sonucunu garanti etmez, edemez, etmemeli de zaten.
Ama haklarını en iyi şekilde savunacağına.
Haklarını en iyi şekilde elindeki verilerle veya müvekkille yönlendirerek bunları savunmak zaten avukatın görevi.
Evet.
İşini iyi yapan insan hangi meslekten olursa olsun her zaman tercih edilir. Bu da bizi sadece maddi anlamda değil, manevi olarak da mutlu eder. İyi işini iyi yapıp iyi netice almak insanı manevi olarak da güçlendirir, haz verir diyebiliriz.
Güçlendirir. Peki efendim. Ee, peki Hakan Bey, ileriye yönelik hedef ve projeleriniz neler olacak efendim? Bizler sizleri neler yaparken göreceğiz?
Evet, e, ileriye dönük e, demeyelim de yani şu andan itibaren artık bunu konuşabiliriz. E, hukuk e, yaşayan, canlı, e, kaynaklarıyla, mevzuatıyla sürekli e, güncellenen bir alan. Dolayısıyla e, diğer alanlarda olduğu gibi hukukta da bir dijitalleşme diyebileceğimiz bir e, süreci yaşıyoruz ve bunu çok hızlı yaşıyoruz. E, bu anlamda e, hizmet verdiğimiz kişilerin e, çabuk netice alabilmesi, bu e, dijital hukuktan mümkün olduğunca e, yararlanmaları, yani öncelikle yararlanmaları e, ve zaman kaybı yaşamadan bir sonuç elde etmeleri konusunda bir çalışma göstermek e, ileriye dönük veya şimdiden e, düşündüğümüz bir e, konu.
İtibaren başladığımız.
Bu anlamda e, Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışacağız vatandaşlarımıza, bizlerle irtibat kuran kişilere.
Efendim bizlere vermiş olduğunuz bu güzel ve değerli bilgiler için teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dilerim Hakan Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için. Kolaylıklar diliyorum.
Evet, işte işimiz izleyenleri, bugün sizler için Kastamonu merkezde bulunan baro binasındayız ve Sayın Avukat ve arabulucu olan Hakan Marangoz'la birlikteydik. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.